Herkese merhaba. Bugün sizlerle süper heyecanlı, merak dolu bir videoda birlikteyiz. Teşkilatın yeni bölümünde neler olacak? Altay'ın annesi kim çıkacak? Altay'ı bekleyen büyük tehlikeler neler? Korkut'un teşkilattan ayrılıp ayrılmadığı gerçek mi? Bahar öldü mü, diziden gidiyor mu? Yeni karakterler kimler, diziden kimler ayrılıyor? Sezon finali geliyor mu? Hepsini anlatacağım. Videoya geçmeden önce, teşkilat sezon sonunda final yapmasın diyorsanız, videomuzu mutlaka beğenin, yorumlarda da fikrinizi yazın. Sizce dizi uzun yıllar devam etmeli mi? Hadi görelim. Yeni bölümde yüzümüzü ekrana kilitleyecek birçok olay var. Bir yanda Altay'ın annesiyle ilgili yaşanacak büyük gerçekler, diğer yanda Korkut'un içine düştüğü ölümcül durumlar. Altay'ın annesine dair ortaya çıkacak bilgiler, sadece Altay'ın değil, dizinin tüm gidişatını tamamen değiştirecek. Bu olaylar, Altay ile Rutkay'ın birbirlerine yaklaşmasına da neden olacak. Ama nasıl bir yakınlaşma? Güven üzerine mi? Yoksa daha büyük bir tuzağın başlangıcı mı? İşte tüm bu sorular yeni bölümde karşılığını bulacak. Diğer tarafta Bahar'ın vurulmasıyla birlikte Korkut'un dünyası altüst olacak. Geçtiğimiz sezon yaşadıklarına benzer bir acıyla karşı karşıya kalacak. Yine yalnızlaşacak, yine kendi başına kararlar verecek. Korkut'un adım adım içine sürükleneceği bu karanlık yol, onu bol çatışmalı, tehlikeli sahnelerin içine çekecek. Bu bölümde en çok aksiyon Korkut'un tarafında olacak diyebiliriz. Altay cephesinde ise işler bambaşka. Rutkay'ın kuracağı tuzaklara düşmemek için Altay büyük bir akıl savaşı verecek. Geçtiğimiz analizlerimizde Hilal'in deşifre olmayacağını söylemiştik. Ve tam da dediğimiz gibi fragmanda Hilal'in aslında oyun oynadığını görüyoruz. Hilal kendini deşifre etmiyor, sadece Rutkay'ı kandırmak için rol yapıyor. Bu bölümde Altay ile Hilal arasında çok kritik bir plan devreye girecek. Rutkay ise yine bu oyuna inanacak ve her şeyi kontrol ettiğini sanacak. Altay'ın kim olduğu konusu da dizide büyük bir merak. Rutkay bile hala Altay'ın bir istihbaratçı olduğunu çözemiyor. Sadece şirketle arasındaki bağlantılara odaklanmış durumda. Kapsülün ikinci projesine ulaşmak için Altay'ı kullanmak istiyor. Ama Altay artık masaya sert vuruyor. Annesini geri istiyor. İşte bölümün en merak edilen final sahnesi burada saklı. Altay'ın annesi tam ortaya çıkacakken bölüm bir anda bitecek. Adeta izleyicinin nefesini kesecek bir final bizi bekliyor.
Geçen bölümde Bahar kendini Korkut'un önüne siper etmiş ve vurulmuştu. Yeni bölümde Korkut bunun intikamını almak istiyor. İzlerini sürmeye başlıyor ve olayların peşine düşüyor. Bu saldırı emrini veren kişinin Rutkay olduğu ortaya çıkınca asıl savaş Korkut ile Rutkay arasında yaşanacak. Korkut öfkesini tutamayacak ve neredeyse Rutkay'ı öldürecek. Tetiği çekecek ama son anda Cevher Başkan araya girecek. Çünkü teşkilat Rutkay'ın ölmesini istemiyor. Onu şirkete ulaşmak için kullanmak zorundalar. Bu yüzden Korkut son anda duracak. Böylece Rutkay dizide kalmaya devam edecek. Gelelim en çok konuşulan soruya. Bahar öldü mü? Bahar diziden ayrılıyor mu? Fragmanlar bizi özellikle merakta bırakmak için hazırlanmış. Ama güçlü bir ihtimalle Bahar ölmeyecek. Birkaç gün hastanede kalacak, sonra yavaş yavaş iyileşecek. Cevher Başkan onun Korkut ile görüşmesini istemeyecek ama Bahar bunun önüne geçecek ve tekrar Korkut'un yanında olacak. İlerleyen bölümlerde ikili için güzel gelişmeler göreceğiz gibi duruyor. Altay'ın annesi konusu ise bölümün en büyük bombası. Rutkay, Altay'ın annesini elinde tutuyor ve ikinci proje karşılığında onu Altay'a geri vermeye hazırlanıyor. Bu buluşma dizide yeni bir sayfa açacak. Annenin kim olduğu, neden saklandığı, projeyle bağlantısı gibi sorular birer birer ortaya çıkacak. Ve tabii ki Davut konusu. Her bölümde adı geçmesine rağmen yüzünü hala göremedik. Dizinin asıl düşman karakteri olarak gösterilen Davut, Rutkay'ın bile üzerinde olan gölge bir lider. Çok güçlü, acımasız ve stratejik bir karakter olacak. Seyirciler onun diziye ne zaman dahil olacağını çok merak ediyor. Büyük ihtimalle yılbaşı arasından önce dizide göreceğiz. Ümit Acar ile görüşmelerin başladığı söyleniyor. Eğer anlaşma yapılırsa Davut karakterini Ümit Acar canlandıracak. Bu tarz daha çok analiz ve detaylı videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Sizce Altay'ın annesi kim çıkacak? Sizce Davut karakteri diziye güç katar mı? Yorumlarda buluşalım.